Saint-Maximin gidiyor, yerine Diouf ve Keny Arroyo bombası, on beş milyon euroluk son transfer Fenerbahçe transfer haberleri. Sarı lacivertliler Carlos, Skriniar, Talisca ve Mimovic'le bombaları peş peşe patlattı ancak henüz durmaya niyeti yok. Yönetim şimdi de kanat oyuncusu arayışında. Gündemde iki genç olduğu öğrenildi. İşte detaylar. Fenerbahçe sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da ara transfer dönemine damgasını vurdu. Bombalar peş peşe patladı. Diego Carlos, Milan Skriniar, Talisca ve Ognjen Mimovic çubuklu forma için imzaları attı. Dört önemli transferi bitiren Kanarya'nın durmaya hiç niyeti yok. Özellikle Maximin'in ayrılık ihtimalinin artması sonrası yönetim kanat oyuncusu arayışına başladı. Fenerbahçe bu bölgeye aynı Mimovic gibi genç bir ismi almak istiyor. Gündemde iki futbolcu ön plana çıkıyor. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'de kurmaylar transfer çalışmalarını hızlandırdı. Diego Carlos, Milan Skriniar, Anderson Talisca ve Ognjen Mimovic ile anlaşan Fenerbahçe'nin geleceğe yatırım hamlesi olarak genç yıldızı gündemine aldığı kaydedildi. Fenerbahçe'nin transferde rotasını Çekya'ya çevirdiği belirtildi. Takvim'in haberine göre Fenerbahçe'nin Slavia Prag Forams'ı giyen El-Hadji Malick Diouf ile ilgilendiği vurgulandı. Sol bek, sol kanat ve stoper bölgelerinde görev alabilen yirmi yaşındaki oyuncu için harekete geçildiği aktarıldı. Allan Saint-Maximin sezon başında sekiz milyon euro maaş karşılığında Al Ahly'den kiralanmıştı. Beklentilerin altında kalan yıldız futbolcuya sürpriz bir takip çıkmış ve Napoli harekete geçmişti. İtalyan ekibi Maximin ve Al Ahly ile anlaştıktan sonra Fenerbahçe ile görüşmeler başladı. Sarı lacivertliler de dün kiralık sözleşmenin feshine onay verdi. Fenerbahçe'de Osayi Samuel'den kum saati paylaşımı, iddialara cevap Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Osayi Samuel'in takımdaki geleceği merak ediliyordu. Yıldız futbolcudan dikkat çeken bir paylaşım geldi. Fenerbahçe ile henüz yeni sözleşme imzalamayan ve takımdaki geleceği merak edilen Osayi Samuel sosyal medya hesabından hakkındaki iddialar hakkında bir paylaşımda bulundu. Yıldız futbolcunun sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılacağı iddiaları gündeme gelmişti. Ayrıca Osayi Samuel'in Fenerbahçe'nin ezeli rakibi Galatasaray'a transfer olabileceğine yönelik iddialar da bulunuyordu. Liste dışı haberleri ayrıca Fenerbahçe'nin sözleşme uzatma görüşmelerinde sonuç alamadığı Osayi Samuel'i Süper Lig listesinden çıkarmayı düşündüğü haberleri gündemdeydi. İddialar sonrası Osayi Samuel'den dikkat çeken bir paylaşım geldi. Paylaşımında kum saati görseli kullanan Osayi şu sözlere yer verdi. Sevgili dostlarım, duyduğunuz her şeye inanmayın. İnsanların size söylediklerini dikkatlice tartın ve inceleyin. Fenerbahçeli Osayi Samuel'e resmi transfer teklifi geldi. Son gün sürprizi sezon sonunda Fenerbahçe ile sözleşmesi sona erecek Bright Osayi Samuel ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertlilerden ayrılması gündemde olan Bright Osayi Samuel'e İngiltere Premier Lig ekibinden transfer teklifi geldi.
Peki Osayi Fenerbahçe'de kalıyor mu? İşte ayrıntılar. X bununla beraber sezon sonunda Sarı lacivertlilerle sözleşmesi sona erecek yıldız oyuncunun geleceği belirsizliğini koruduğu bilinirken İngiltere Premier Lig'den Nijeryalı yıldıza resmi teklif geldi. Fulham Osayi için teklif yaptı. Ada temsilcisi Fulham transferin son gününde Fenerbahçeli Bright Osayi Samuel için resmi teklif yaptı. Fenerbahçeli yetkililer Osayi için gelen teklifi reddetme kararı aldı. Yıldız oyuncunun sezon sonuna kadar Fenerbahçe'de kalması bekleniyor. Osayi bu sezon yirmi dört müsabakada yer alırken bir asist yaptı ve bin beş yüz elli sekiz dakika sahada kaldı.